Sıfır. Efendim herkese merhabalar diliyoruz. Aa, ha. Şeyi arıyorum, mikrofonu arıyorum. Herkese merhabalar diliyoruz. Ee, bugün Ankara'dayız. Ankara Çubuk'tayız.
Çubuk E-Spor Merkezi'ndeyiz.
Çubuk E-Spor Merkezi'ndeyiz. Ee, çok iyi yerde e, karşılandık. İyi yedirildik. Ee, çok güzel karşılandık.
Afiyet olsun.
Yanımızda da e, bu e-spor merkezinin yöneticisi Zeycan Hanım var. Merhabalar Zeycan Hanım.
Merhabalar Ahmet Bey.
Yani beş dakika önce ne yapıyorsun falan derken bir anda işte böyle şey ciddiyete vardık. Zeycan aynı zamanda eski bir Zula e-spor oyuncusu.
Sporcusuyum.
A B B Askin'in kaptanıydı kendisi.
A B B Ask. Evet.
Ee, çok büyük başarıları da var. Şampiyonluğu var.
Namağlup şampiyonluğumuz var.
Nama, pardon çok özür dilerim.
<laughs> Evet, namağlup lütfen.
Namağlup, e, namağlup olarak. Bizim şeylerimiz nerede? Şunları uzatır mısınız sevgili Enes Bey?
Ödüllerimiz mi?
Ödülleri alayım ben. Şöyle ödülleri alayım. Biz bugün burada arkadaşlar e, Zula ekibi olarak A B B e, Çubuk E-Spor Merkezi'nde bir herkes tek turnuvası için geldik davet üzerine. E, dediğim gibi çok güzel.
Teşekkür ederim beni kırmayıp geldiğiniz için.
Her zaman, her zaman biz e, gerçek e, Zula severlerin her zaman yanındayız. E, belediyenize de çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir e-spor merkezi yapılmış arkadaşlar Çubuk'ta ve farklı belki ileride de yerlerde de olma ihtimali var.
Ha, teşekkür ederiz. Evet, şimdi üç tane yerimiz açılacak.
Yok, ben onu söylemek istemedim de hani sen söyle diye.
Yapımı. <laughs> Tamam.
Nerede açılacak mesela?
Yapımı devam ediyor. Mamak'ta, Elvankent'te ve Beypazarı'nda, bir de Yıldız Mahallesi'nde, Birlik Mahallesi'nde açılacak.
Birlik Mahallesi'nde açılacak.
Orası ana binamız olacak.
Ben tabii ki e, bunların nereler olduğunu yavaş yavaş göstereceğim.
Bunları yavaş yavaş göstereceğiz zaten.
Bugün arkadaşlar burada çok güzel ödüllerimiz var.
Aa.
SteelSeries'in tam bir oyuncu, e, tam bir oyuncu.
Ben de merak ediyordum neymiş.
Şu telefonlarımızı kapatalım. Kimin telefonu? Kimin telefonu?
Bunu bana çok sormuşlardı, ne veriyoruz falan diye.
Evet.
Ay bu da çok güzelmiş.
Bu tam bir oyuncu için, özellikle daha kısa.
Evet. Ahmet o benim olsun mu?
E, ben bilmiyorum. Katılsaydın. Ee, bir ödülümüz de şöyle bir ödülümüz var yine SteelSeries'in.
Beni turnuvaya almadın.
Sen mekan sahibisin. Seni nasıl alayım?
Ya.
Ve e, buyurun Mihran, siz de yayına hoş geldiniz. E, Mihran Hanım da e, turnuvamızın.
Vay Nova.
Ve evet sevgili Cici Kuş da burada. Siz de yayında görün. Artık sen de meşhursun. Ee, ve e, gördüğünüz gibi bir hediyemiz daha var.
Level üç.
Bunları nasıl dağıtacağız? Ee, şimdi herkes tek turnuvasında elemelerle geçen arkadaşlarımız, son on arkadaşımız birazdan bu odada toplanacaklar. Değil mi sevgili Enes Bey? Ee, bu odada toplanacaklar ve birazdan e, bu on oyuncumuzdan ilk üçe girenlerde şöyle bir şey yapıyoruz biz. Ee, sevgili C- Zeycan Hanım'ın da onayını aldık. Ee, mesela birinci oldun, bunlardan bir tanesini seçiyorsun.
Hangisini seçmek istiyorsan.
Hangisini istiyorsan, hangisine ihtiyacın varsa. İkinci oldun, bir tanesini seçiyorsun. Çünkü genelde şöyle oluyor. Oyuncunun bir şeye ihtiyacı oluyor. Şimdi e, değerleri birbirine çok yakın. E, mesela senin mouse'a ihtiyacın vardır. İkinci olmuşsundur. Mouse alırsın.
Birinci olmuşsundur. E, e, mouse alırsın ya da bunu alırsın ya da bunu alırsın. Orada serbest bırakıyoruz. E, böyle bir etkinliğimiz olacak sevgili arkadaşlar. Bu arada e, bu Ankara'daki e, uzun süre sonraki ilk etkinliğimizde gerçekten çok tatlı insanlarla tanıştık. Özellikle ben e, sevgili turşucu e, Cici Bebeği, e, Eti Puf'u hiç unutmayacağım.
<laughs> Evet. Onları beğendin.
Bir de Selçuk vardı aşağıda. Tuğrul'la Selçuk vardı.
Heh.
Onlar da e, son dakikaya kadar beklediler.
Çok güzel katılım sağlandı.
E, çok güzel katılım sağladı. Ben tabii isimlerini aklımda kaldığı kadarıyla söylüyorum. E, röportaj yaptık arkadaşlar. E, geldiler benimle röportaj. Çok güzel fotoğraflar çektik. O fotoğrafları da paylaşıyor olacağız. E, aynı zamanda da Zula Altın ödülümüz var ve bugün buraya gelen herkese de kodlar dağıttık. Şöyle kodları da gösterelim. Şu kodları da gösterelim. Ee, gördüğünüz gibi herkes bir günlüğüne meşhur olacak demiştik.
<laughs> Arkadan gelen giden.
Ee, bizim içerik üreticimiz e, sevgili Betül de e, kameraya görünmek için böyle bir numara yaptı kendisi. E, ben şöyle şunları size teslim edeyim.
Ben bunları alayım.
E, şöyle ben şunları bırakıyorum. E, odamız hazır mı sevgili Pierluigi? Biz sohbet edelim o zaman. Tabii. E Zeycan, nasılsın?
İyiyim.
Beni son gördüğünden bu yana değişmiş miyim?
Mutluyum. <laughs> Tabii ki tanıyamadım. Çok yakışıklı olmuşsun abi.
Ah ya senin güzelliğin.
<laughs> Ya biliyorum, teşekkür.
Ya tamam ya. Tamam ya. İşte yemin ederim dün şu kablodan aradık biliyor musun?
Her halinle güzelsin. Benim hediyem olsun.
Yok, ihtiyacımız kalmadı. Çünkü kiraladığımız bugün arkadaşlar, bu arada biz bugün ee, yola dört kişi çıktık. Ben, Aliço, Serhat ve Tekbil. Ee, ve İstanbul'dan aslında beş kişi geldik. Mihri bir gün önceden geldi. Sedef buradaydı. Ee, Sedef'in değerli nişanlısı ee, bize destek olmaya.
<laughs> Ya yayından Zeycan ablam yazıyorlar.
Kim yazıyorlar?
Güzel.
Ankara Çubuk hangi kafede? Ankara Çubuk'ta arkadaşlar. Sen mekanın adını söyle, ben yanlış bir şey söylerim.
Çubuk. E-spor merkezi.
Çubuk çok kolay arkadaşlar. Yeri aşırı kolay ve e, bilgisayarları çok güzel. İnterneti çok iyi. E, Zeycan abla Erik Dalı'nı unutmayalım demiş.
<laughs> Evet.
E, bu bizim Tantuni Gizem galiba.
E, takım arkadaşım.
E, Gizem bugün arkandan arkandan konuştuk bugün. E, onu da söyleyelim. E, çok hoş şeyler konuşmadık.
Yani bir tık.
Yani evet. Ama daha çok Cansu arkadaşımızın arkasından konuştuk.
<laughs> Evet. Ahmet daha çok Cansu'yu seviyor çünkü.
O da şey oldu. E, yok. Yok.
İşte ben de söyleyeyim dedim ama.
Yok. Hiç. Hiç alakam yok. Ee, tamamdır. Ee, biz bu akşam döneceğiz inşallah. Ee, kazasız belasız dönmeyi ümit ediyoruz. Ee, arabada dört kişiydik arkadaşlar ve e, hepsinin ehliyeti var. Hiçbir araba kullanmayı bilmiyor.
Sadece Ahmet kullandırmışlar.
Ben yaşlıyım arkadaşlar. Araba kullanacak halim yok. Böyle bir durumum da yok. Bu arada bir Instagram'dan da e, yayın açalım istersen.
Olur.
Ya da bir, gerçi linki de veremem şu an ama şöyle yapalım.
Bu arada e, ben bilmiyordum mesela Ankara Çubuğun turşusu meşhurmuş.
Evet. Burada festival falan oluyor.
E, giderken turşu alıp gideceğim ben.
Tabii ki.
E, turşu alacağım çünkü turşuyu severiz.
Beraber alalım.
Bizim e, bugün de burada turşu diye bir arkadaşımız vardı. Evet. E, final için heyecanlı mısın? Sen kim, var mı desteklediğin kimse?
Yani destekledim, sürekli Çubuk'ta gelen gidenler var. Hani burada her zaman var.
Var mı finale kalanlardan? Onlarda. Yani evet.
Aziz var.
Sevgili arkadaşlar, e, şu anda Ankara Çubuk E-Spor Merkezi'ndeyiz.
Yok, Aziz değil.
E, sevgili yöneticisi Zeycan Hanım, e, kendisi bizim eski bir oyuncumuz. Eski bir e, A B B ASKİ oyuncusu. Namağlup şampiyon, e, şampiyonlukları vardı.
Namağlup onu atlamamamız lazım.
Şu anda YouTube'da yayındayız. Turnuvanın finali için hem de sohbet ediyoruz. E, buyurun gelin. E, her zaman da bekliyoruz. E, bana bir telefon geldi. Ben meşgul atmak durumundayım. E, evet. Benim hazırlar mı sanıyorum
Hazırız abi bu arada.
Aha.
ki.
Başlıyoruz.
E, biz arkadaşlar YouTube'dayız. Bekliyoruz YouTube'a. Görüşmek üzere. Peki e, diğer merkezlerin e, yani ne zaman açıldığını falan ne zaman şey yapabilirler? Mihri beni niye aradı acaba?
Bilmiyorum, hazır olduklarını söylemiştim.
Sen bir sorsana.
Hemen.
Ankara Büyükşehir sayfalarından takip edebilirler.
Ankara Büyükşehir Belediyesi.
Orada haber olarak çıkartıyoruz zaten.
Buranın bir Instagram sayfası var mı şu an için?
Burası Çubuk E-Spor Merkezi Instagram sayfası var.
Var. Çubuk E-Spor Merkezi.
Her merkezini açacağız yavaş yavaş.
Her merkezin.
Açıldıktan sonrasında zaten açılışı Mansur Yavaş'ımız da geliyor.
Evet, başkanımız daha önce de kendisini Zula oynamışlığı var.
Evet, başkanımız. Aha, evet.
Ee, bu arada şöyle bir sorum olacak. Burası ücretsiz mi? Yani normalde hani biz bugün tabii ki ücretsiz ama burası herhangi bir gelir amacı gütmeyen gençler gelsin, oyun oynasın.
Ücretsiz tamamen. Hı hı. Hiçbir şey yok. Gelir gütmüyoruz. Oynasın.
Çok güzel bir ortam. Özellikle Ankara Çubuk'ta yakınsanız arkadaşlar, e, burada gelip, e, gönül rahatlığıyla oyun oynayabilirsiniz.
Her zaman bekleriz. Evet, randevularını alıp gelmeleri gerekiyor. Sadece tek kuralımız o. Randevusuz binaya kimseyi almıyoruz.
Ha, randevu alıyoruz.
Evet, çünkü yoksa ayakta kalan bekleyenler oluyor. Randevu saatinde alıyoruz.
Randevu için de yine Ankara Çubuk E-Spor Merkezi yapınca Google'da çıkıyor.
Yani evet, yazdığın zaman çıkar.
Ben de e, oradan e, ilk baktım adrese. Sonra sen konum atmıştın oradan e, gel.
Evet.
Çok kolay arkadaşlar. Araçta gelecekler için de önde hemen park, otobüste de.
Otobüsü de çok kolay. Yani Sıhhiye'den kalkıyor. Direkt buraya tek vesait gelebiliyorlar.
O zaman e, Pierluigi okey miyiz? Onun için mi aramışlar beni?
Aynen abi.
O zaman e, biz başlatalım.
Başlıyoruz.
E, ben sevgili e, Zeycan birazdan arkadaşlar e, bu heyecanı yukarıda yaşamak için aramıza ayıracak.
Orayı izlemek istiyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum sana.
Ben de teşekkür ederim.
E, her şey için mükemmel bir etkinlikti.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Seni de uzun zaman sonra görmek çok güzeldi.
Görmek mutlu etti değil mi? Ben de çok mutluyum şu an birlikte oturduğumuz için.
Yani çok mutlu. Ben de çok mutluyum. E, her şey için de tekrar teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere. Ben de teşekkür ederim.
Arkadaşlar e, Çubuk E-Spor Merkezi gerçekten ücretsiz bir yer.
Bekliyorum gençler. Herkesi bekliyoruz.
İstediğiniz zaman gelin. E, sadece Zula değil, farklı oyunlarda, e, PlayStation'da var sanıyorum ki.
Görüşmek üzere. Evet. Her oyunda. Evet. PlayStation V R alanlarımız falan var.
Çok güzel bir alan.
İlerleyen dönemde akademi takımlarında görüşeceğiz.
O zaman e, ben yavaş yavaş kaptan olarak dümene geçiyorum.
Ben de yukarı koşuyorum.
Hadi bakalım, yukarıdan fotoğrafları bekliyoruz. Evet arkadaşlar, Ee, hemen şöyle bir Kojira Hyuga, e, benim de sevdiğim bir nicktir. Etipuf var, Reaş var, Rakuyer var, Dekor var ki geçen hafta o turnuvaya katılmıştı. Alves var, Nezuko var, e, Bitrate var. Ve maç başladı arkadaşlar. Şu anda biz Equim diye okuyalım onu. Equim arkadaşımızı izliyoruz. Equim karşısında aldı rakibini ve Alves'i düşürdü. Ölene kadar seni izleyeceğiz dedik ama çok uzun sürmedi. Kojira Hyuga onu alan kişi oldu. Dekor şu anda birinciliğe oturdu. Equim ve Dekor arasında gidip geliyor. Nezuko henüz daha e, henüz daha bir sayı alamadı derken sayısını alacak mı? Ve ilk sayısını aldı Nezuko da. Şu anda sayı almayan kimse yok. Etipuf ve Reaş ve Bitrate sonuncu olarak gidiyorlar. Equim e, şu anda bayağı iyi gidiyor. Evet, kendisi iyi dediğimiz çok fazla yaşamıyor sevgili Enes. Bir sunucu laneti her zaman için ee, var arkadaşlar. Ankara Çubuk E-Spor Merkezi'nde kazanan kim olacak? Şu anda Dekor ve Kojira Hyuga e, ve Equim e, diğerlerinden birazcık daha iyi gidiyorlar ama Dekor geçtiğimiz haftada bir Vengeance oyuncusu. Geçtiğimiz haftada arkadaşlar klan turnuvasında ikinci olmuşlardı ve orada da çok güzel bir maç çıkartmıştı. Etipuf'u izliyoruz. Çok güzel nicklerden bir tanesi o. Bir tanesi Turşu. Yani Turşu, e, biz burada Turşu adını taktık. E, Cici Bebe kardeşimiz. Çok güzel insanlarla tanıştık. Mükemmel bir etkinlikti. Bakalım kazanan kim olacak? E, yüz öldürme yaklaşık on üç dakika otuz iki saniye var maçın bitmesine. Reaş'ı izliyoruz. Reaş. Biz şöyle bir genel alandan da gösterelim. Dekor'un nasıl öldüğünü gördük. Dekor'u kim öldürdü acaba? Alves öldürdü. E, Kojira Hyuga Kojira Hyuga, hemen onu izleyelim birazcık. A U K A üç de oynuyor. Enteresan bir tercih. Dekor'u da indirdi. Yo, Nezuko'yu indirmiş. Çok pardon. Alves, ama Alves de ona dur dedi. Equim o da iyi başlayanlardan bir tanesiydi ama Kojira Hyuga, Equim, Equim şu anda birinciliği de aldı. Birinciliği aldı ve şu anda durdurulamaz Etipuf Kili ile beraber e, üçlü serisine devam etti. Bir sayı daha alırsa onun için çok önemli olacak derken maşallah dediğimizde yaşamıyor arkadaşlar. Bu arada daha rahat görmeniz için ben kameramı şöyle kapatamıyormuşum. Ha, pardon. Evet, kapatabiliyormuşum. Daha rahat görmeniz açısından da böyle ilerleyelim. Şu anda Equim, Kojira, Nezuko gerilerden geldi. Nezuko çok önemli bir sayı elde etti. Ee, Nezuko'yu da bir izleriz birazdan. Bitrate'e şu an bakıyoruz. Bitrate Bitrate, e, Dekor, onu da Dekor, Dekor bayağı iyi oynuyor bugün. Kojiro Hyuga, Nezuko, Equim ve Dekor arasında gidiyor ama Dekor bir tık geriye düştü diyebiliriz. E, final heyecanında Kojiro Hyuga e, Rokuer'i vurdu ama Eti Puf'u da kim indirdi? Hemen şöyle bakalım. Alves de Eti Puf'u indirdi. Aa, şöyle bir ayarlarımızı kontrol edelim. Ha, bir sıkıntı yokmuş. Tamamdır. Ee, evet. Birincilik mücadelesinde arkadaşlar şu anda Kojiro Hyuga, Nezuko, Alves, Dekor birazcık geriye düştü. Dekor birazcık geriye düştü. Equim'i izliyoruz. Başından beri Equim e, o da birinciliğe çok yakındı. Zaten şu anda e, yirmi sayının üzerinde dört oyuncumuzdan Equim, Nezuko, Alves ve Kojiro Hyuga. Alves de sonradan açılanlardan. Kojiro Hyuga yirmi, yirmide kaldı. Dekor, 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 Dekor da hızlı olarak ilerliyor. Evet. Şöyle baktığımız zaman bizim için de değerli olan bir köşe burası artık. Alves'in sayıları ardı ardına geliyor. Alves iki sayı aldı. Alves üç sayı aldı. Ama Alves'e de R H dur dedi. Ee, burada arkadaşlar sıralamaya girmek de çok önemli. Hangi sırada olduğunuz, ne kadar Zula altını kazandığınızı gösteriyor. Alves şu anda yirmi yedi sayıyla birinci ve son on dakika sanıyorum ki e, dakika sebebiyle bitecek maç. yüz sayıya ulaşan çok çıkmaz diye düşünüyorum ve beni Pierluigi e, Enesinto beni doğrularcasına kafasını salladı. Evet. Requier'i gördük. Eti Puf'u izleyelim birazcık derken Eti Puf maşallah dediğimiz Dekor'un bombasını ölüyor. Alves birinci. E, Alves de bu arada gerilerden geldi. Gerilerden gelmesine rağmen güzel bir sayı e, serisi yakaladı. Larus'u izleyelim. Larus e, bir orta sıralardaki bir arkadaşım. Baştan beri orta sıralarda ilerliyor. otuz sayı geçen ilk oyuncu da Alves oldu. yirmi sayıları da ilk geçenlerden bir tanesiydi. Nezuko'yu izleyelim dediğim herkesi Dekor vuruyor. Dekor'un bana bir kastı var acaba?
Olabilir abi.
Dekor'un bana bir kastı var acaba? Equim güzel bir sayı aldı. Equim Eti Puf'u indirdi. Karşısına birazdan ee, evet. Equim Rakuer indirdi. Equim sekizlik bir seri yaptı ve farkı dört sayıya kadar açtı. Equim bir sayı daha aldı. Equim on sayı aldı.
Equim şampiyonluğa gidiyor. Larus dur demeseydi e, farkı gerçekten çok ciddi anlamda açacaktı. Ama ona dur diyen Larus'a da bir dur diyen çıktı. Nezuko da onu durdurdu. Şu an Nezuko izliyoruz ama Equim gerçekten e, on sayılık güzel bir seri yakaladı. Güzel çöktü aslında oraya. Çukurda güzel bir şekilde oturdu. Alvez'e de dur dediler. Equim kırk sayıya ulaşan da otuz sayı ve yirmi sayı olduğu gibi kırk sayıya ulaşan da ilk oyuncumuz oldu. Şampiyonluğa doğru gidiyor. Son sekiz buçuk dakika ama buradan sonra e, güzel bir şekilde devam etmesi için ne yapması gerekiyor? Sakin olması gerekiyor. Çünkü fark az bir fark. beş sayılık bir fark e, kapanabilir. Equim'in bir seri daha yakalaması lazım. Çünkü altında hemen Alves, Kojiro, Hyuga ve Dekor bulunuyor. Şu anda birinci, ikinci, üçüncü bu şekilde biterse Equim, Kojiro, Hyuga ve Alves olarak gidiyor ama e, köprünün altından çok sular akar. İlk beşte çok büyük değişiklikler olur diye tahmin ediyorum ben. Derken Alves, Alves'in sayılarını gördük. Bitrate, Dekor'a bakalım birazcık. Dekor iyi başlamıştı. Ama birazcık e, bireysel performansta derken Dekor Etipuf'u indirdi. Hep Etipuf'un öldüğü anları görüyoruz ama Reaş da ona dur dedi. Bu arada Kojiro Hyuga ile Equim arasında gerçekten çok çok az bir fark var. Kojiro, Kojiro, Kojiro. Equim kırk beş sayıya geldi. Dekor, Dekor, Dekor. Eko, Equim'i durdurmayı başardı. Evet. Alves'i görebiliyor muyuz? Alves'i gördük. Alves de bu arada birincilik e, yolunda önemli bir adım atan bir arkadaşımız. Bitrate'i gördük. Ben şu an birazcık da Dekor o aradan sıyrılıp ilerlemek istiyor. Ama ilerleyebilir mi? Ee, ilk beşin içerisinde olacağını bence garantiledi. Ee, Reaş birazcık iyi bir şekilde aşağıda kaldı ama dediğim gibi her an her şey olabilir. Etipuf günün şanssız isimlerinden biri. Kojiro Hyuga. Kojiro Hyuga bu arada Equim'le arasındaki puan farkını bir sayıya kadar düşürdü. Acaba birinci kim olacak? Birinci kim olacak arkadaşlar? Nezuko. Alves'i görüyoruz. Bitrate'i gördük. Dekor. Dekor beşincilikte beşinciliğe demir attı ve elli sayıya ulaşan da ilk oyuncular Kojiro ve Equim oldu. Ama Kojiro farkı kapattı ve şu anda Equim'in önünde. Kojiro Hyuga karşısında Bitrate var ama Bitrate dedi ki hayırdır sen kardeş, burası Ankara dedi.
Gerçekten çok hızlı bir maç oluyor. Şu anda evet, burası boş. Nezuko Alves'i kovalıyor orada gördüğümüz kadarıyla. Requier'i görüyoruz. Yine B'de e, Reash Nezuko arasındaki mücadeleyi de gördük. Kojiro Hyuga, Equim bunlardan biri e, ipi göğüsleyecek gibi duruyor. Son beş dakikada büyük bir değişiklik olmazsa bence. Kojiro Hyuga, Equim burun buruna gidiyorlar ama Kojiro Hyuga'nın e, asist sayısı fazla. on iki asisti var. Yani on iki tane aslında rakibini de kaçırmış anlamına geliyor bu. elli yedi elli yedi gidiyorlar. Ben artık e, yakaladıkça Kojiro Hyuga ve Equim'i göstermek istiyorum. Çünkü birazcık daha şanslı görüyorum onları. Dekor e, sekiz sayı geride kaldı birincinin. Alves de altı sayı, hatta yedi sayı gerisinde şu anda birincinin. Nezuko'yu da izledik. Dekor'u birazcık izledik. Dekor'un sayıya ihtiyacı var. Equim'i izleyelim. Equim Kojiro Hyuga arasında gidip geliyor ama Kojiro Hyuga şu anda bir tık daha önde gibi. Evet, Kojiro Hyuga önde dedik. Kojiro Hyuga öldü. Kim önde dersek ölüyor sevgili Pierluigi. Bakalım Kojiro Hyuga birinciliğini perçinledi diyebilir miyiz? E, henüz daha bence çok erken, dört dakika. dört dakika içerisinde kendilerini çok e, sakin tutmaları gerekiyor. Kojiro Hyuga altmış üç sayıda. E, Equim tekrar, Equim tekrar liderliği aldı ama alır almaz da öldü. Equim mi yoksa Kojiro mu derken Nezuko da araya girdi. Nezuko araya girdi. E, Nezuko şu anda birinciliği aldı. Nezuko şu anda birinciliği aldı. seksen yedi canı var. Orada alacağı Kojiro Hyuga'ya karşı alacağı sayı iki sayı değerinde bence. Ve o sayıyı da aldı. Nezuko o sayıyı da aldı. Nezuko şu anda altmış beş sayıya ulaştı Equim'le beraber. Ama, ama Nezuko'ya da Kojiro intikamını aldı. Kojiro'nun intikamı mı? Nezuko'nun alttan gelişimi yoksa Equim'in Standartları zorlayan mükemmel vuruşlarımı. Konuşacak kelime bulamıyorum. Gerçekten nefes almaya hiç e, boşluk bırakmayan bir turnuva oldu. Eti Pufu izledik. Equim'i izliyoruz. Equim, Nezuko, Kojiro Hyuga bunların arasında gidiyor. Son iki dakika kırk beş saniye. Siz de chat'e yazın arkadaşlar. Sizce kazanan kim olur? Sizce kazanan kim olur? Nezuko öne geçti. Nezuko'yu çok az izleyebildik. Bana çok az denk gelen iki canı vardı. Nezuko orada Bitrate'i öldürseydi bence iki canla çok önemli bir avantaj elde edecekti. Equim'e hemen Equim veya Kojiro Hyuga diyoruz. Equim diyoruz. Equim dekoru aldı. Equim dekoru aldı. yetmiş sayıya ulaştı. Equim neredeyse her köşe başında var. Nezuko'nun iki canı var. İki canlı aldığı sayı, Kojiro'ya karşı aldığı sayı çok çok değerli. Artık son saniyelere ulaştık arkadaşlar. Oyuncuların olduğu yeri yakalamaya çalışıyorum. Burada dekor geliyor. Nezuko, Nezuko, Nezuko. Arkadaşlar sürekli değiştirmem gerekiyor çünkü ilk üçteki oyuncuları size göstermek istiyorum. Şu andan itibaren bence ilk üçün kim olduğu çok belli. Nezuko, Equim ve Kojiro Hyuga. Kojiro, Kojiro'yu da indirdiler. Larus'u değil, biz Kojiro'yu, Equim'i ve Nezuko'yu izlemeye çalışıyoruz. Nezuko orada o sayıyı alması çok önemliydi. Nezuko ikinci sayısını aldı. Nezuko dördüncü sayısını almış. Biz görmediğimiz bölümde Nezuko beşinci sayısını aldı. Nezuko şampiyonluğa gidiyor. Son elli sekiz saniye. Kendini orada alacağı iki sayı onu şampiyon yapabilir. Nezuko bir sayı daha aldı. Nezuko yedinci sayısını aldı. Nezuko sekize giderken ama Reaşon'a dur dedi. Şu anda dört sayı farkla Nezuko şu anda önde. Nezuko'nun şu an alacağı sayılar çok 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 önemli. Acaba kazanan kim olacak? Nezuko mu? Kojiro mu? Equim mi? Ama Nezuko dört sayılık farkını koruyor. Nezuko şampiyonluğa gidiyor. Son yirmi sayı. Son yirmi saniye demiştim. Son on iki saniye. üç sayı alan Nezuko var ya şu anda Nezuko'nun alacağı her sayı çok çok önemli. Nezuko bir sayı daha aldı. Nezuko üç sayı aldı ve Nezuko şampiyonluğa gidiyor. Nezuko şampiyonluğa gidiyor ve kazanan Nezuko oluyor. İkinci Equim ve üçüncü Kojiro Hyuga.
Tebrik ediyorum kazanan arkadaşlarımızı. Burada Enes de onunla konuşuyorum zannediyor. Ee, mükemmel bir etkinlik oldu arkadaşlar. Ee, A B B ASKİ E-Spor Merkezi'nde gerçekleştirdiğimiz bu etkinlikte yarışan tüm arkadaşlarımızı ben tebrik ediyorum arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir etkinlik oldu. Etkinlikte arkadaşlar bizleri yalnız bırakmayan, bizleri uzaktan da olsa takip eden ve yanımda çok ilginç bir hakemlerin kaptanı. Buyurun Tekmil Bey. Lütfen Tekmil Bey. Lütfen. Lütfen Tekmil Bey.
Merhaba abi.
Oyuncularımızı kırma. Oyuncular tekmil tekmil diye yazıyorlar. Çok kıran kırana bir mücadele oldu. Nezuko birinci, Equim ikinci, Kojiro üçüncü, Alves dördüncü ve Dekor favorilerden biri olarak görüyordu kendini. Beşinci, altıncı Reaş, yedinci Bitrate, sekizinci Etipuf, dokuzuncu Larus ve onuncu Rakuer oldu. Ee, çok güzel sayılar, birbirine çok çok uzak değil ama e, Nezuko son dakikalarda yaptığı büyük atağın e, sayesinde turnuvanın kazananı olmayı başardı. Ben arkadaşlar müsaadenizle birazdan yukarıda ödül töreni için yukarıya beni bekliyorlardı diye tahmin ediyorum. Ee, tekrar söylüyorum, İ B B Çubuk E-Spor Merkezi'ne bize bu güzel etkinliğe e, ev sahibi oldukları için çok teşekkür ederim. Sevgili Zeycan Kedici'ye özel teşekkürlerimi sunuyorum. Bir Zula oyuncusuydu ve buradaki ilk büyük etkinliğini de Zula ile yapmak istedi. Ee, Zula Akademi'ye çok teşekkür etmek istiyorum. Akademiye daha önce de gönül vermiş ama bugün burada olan sevgili arkadaşlarımıza da teşekkür etmek istiyorum. Ekip arkadaşlarım adına kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.